Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buse ile birlikte muhteşem eğlenceli bir challenge yapacağız. Daha önce yaptığımız 3 kalem challenge'a benzer mi desek? 3 renk sulu, 3 renk pastel boyalarla yaptığımız resim boyama challenge'lar mı desek? Bunların hiçbirine benzemiyor arkadaşlarım. Muhteşem eğlenceli harika bir challenge ile yeniden karşınızdayız. Resim kağıdımız var, fırçalarımız var, kalemimiz var, boyalarımız var, simlerimiz var. Sakarlıklarımız zaten diz boyu arkadaşlar. Buse şu an bana gıcık olmuş durumda.
Arkadaşlar.
Videoyu başlayamadık bir türlü. Her yer sim oldu.
Evet.
Bakalım her yeri istemsizce sakarlığımla simlediğim gibi resmimde başarıyla simleyebilecek miyim? Önce çizeceğim, sonra simlerle süsleyeceğim arkadaşlarım. Çok eğlenceli olacak. Peki her şey iyi güzel de bu klozette neyin nesi dediğinizi duyar gibiyim. Klozetimizin hem rezervuarında hem de gider yerinde kağıtlar var. Bu kağıtların içinde de yapacak olduğumuz challenge'ın konseptleri var. Şöyle birazcık eşitleyelim. Evet. Bu sefer istediğimiz bölümden kağıdımızı seçeceğiz. Seçmiş olduğumuz kağıdın konseptine göre birer resim çizeceğiz. Bakalım bu resim nasıl olacak? En başarılı resmi kim yapacak? İşte bunun cevabını i butonunda sizler veriyor olacaksınız. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bomba gibiyim ama annemden vakit bulamadığım için konuşamıyorum arkadaşlar. Şimdi ben...
Aslında var ya, bu videoda hiç konuşmayacaktık arkadaşlar. Planım öyleydi. Size böyle ASMR rahatlama videosu hazırlayacaktım.
<laughs> Kesin.
Evet, oldukça rahatlatıcı bir video olacaktı ama sanırım oldukça gerici ve rahatsız edici bir video başı gibi oldu ama birazdan bekleyin arkadaşlar.
Evet. Evet. Arkadaşlar, sus artık anne.
Harika bir challenge. Tamam, sustum.
<laughs> Bu video tam 4 tane resim çizilecek arkadaşlar. İkisi benim seçtiğim konseptle, ikisi annemin seçtiği konseptle. Bakalım nasıl olacak? Acaba ikimizin de sevdiği bir konsept mi gelecek? Ben rezervuardan seçiyorum arkadaşlar. Şu düşeni alayım. Dırırırım, dırırırım.
Neler yazdın, neler var içinde?
İlk siz görün.
Ne o? Meyveler.
Meyveler.
Vay canına.
Güzel.
Meyveler, evet. Ne çizsem acaba?
Oh. Wow.
Bir meyve seçiyorsun kendine ve onu çiziyorsun. Çizdikten sonra boyuyorsun, boyadıktan sonra simle süslüyorsun. O zaman challenge'ımız başlıyor.
Tamam.
İlk konseptimiz meyveler arkadaşlar. Hangi meyveyi seçsem acaba?
Ben seçtim.
Ben de seçtim. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, çizebildim mi? Nasıl oldu sizce? İnanın hiç rahat çizemedim. Bu ablanız çizerken benimle dalga geçti. Biraz şekli değişmiş bir çilek oldu. Tombiş bir çilek. Evet, şimdi boyama zamanı.
Şuraya imzamı atayım mı?
Atma Ece, atma.
İşte böyle oldu arkadaşlarım. Acaba challenge'ımızın ikinci bölümünde acaba çizdiğim bu muhteşem güzel çilek meyvesini karşına Buse ne çizecek?
Bakın sizin için hangi meyveyi seçtim. Ben çizerken siz de tahmin edin.
Vay canına, Buse'nin karpuzunun glitterlığına çok özendim. O zaman ben de çileğim glitter yapayım. Çileğimin ışıltı zamanı.
Şimdi üfleyelim ve simi her yere dağıtalım. Şimdi yaprağını simleyelim. Ve işte böyle arkadaşlar. Benim çileğim ve Buse'nin karpuzu. En çok hangisini beğendiniz? Şimdi devam edelim. İkinci etaptayız. Bu etapta klozetin içinden kağıdı ben seçiyorum. İğrenç. Elimi buraya daldırdığıma inanamıyorum. Alamadım. Evet. Dım dım.
Dırırırım.
Dım dım.
Dırırırım.
Challenge'ımıza ikinci bölümde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümü kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olun. Hoşçakalın arkadaşlarım.